Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Askoll M beş yüz çamaşır makinesi motorunun e, anakart voltaj çıkışlarını ölçümünü yapacağız. E, öncelikle motor soketlerimizi e, yerinden çıkartıyoruz. Şuradan yerinden çıkartıyoruz motordan. E, şöyle iki soketimiz var. Biri iki yüz yirmi, biri haberleşme ucu. E, biri data ucu. Öncelikle iki yüz yirmi girişimizi kontrol ediyoruz. Ölçü aletimizi A C yani alternatif akım moduna alıyoruz. Alternatif akım moduna aldıktan sonra A C iki yüz yirmi volt şu ikili klemensten, şu ikili beyaz klemensten iki yüz yirmi A C yani A C e, voltaj almamız gerekiyor. Buradan gördüğünüz gibi iki yüz on dokuz nokta iki volt bir A C değer okuyorum, alternatif akım. iki yüz yirmi girişimiz sağlam. E, haberleşme ucumuzu ölçeceğiz. Haberleşme ucumuzun da e, pembeyle e, turuncu uçlarımızın en baştaki uçları ölçüyoruz. En baştaki uçları. En baştaki uçları ölçtüğümüzde e, D C yani D C e, beş volt almamız gerekiyor. Burada dört nokta dokuz voltluk gibi bir sıfır, e, dört nokta dokuz volt gibi bir değer okuyorum burada. Eğer sıfır ile beş volt arasında bir değer gidip geliyorsa şu şekilde D C beş volt gibi bir değer gidip geliyorsa şöyle ölçü aletimizi ha, şu şekilde D C dört nokta dokuz volt okuyorum. Burada sıfır ile beş volt arasında sürekli bu şekilde bırakırsanız sıfır ile beş volt arasında bir değer gidip gelecektir. Böyle dalgalanıyorsa, eğer sıfır ile beş volt arasında bir değer dalgalanıyorsa bu haberleşme ucumuzun motora yıkama ya da sıkma sinyali gönderdiği haberleşme uçlarıdır. Bu, bu uçlarımız da sağlam. Ortadaki ucun da temas etmesi gerekiyor. Bu e, haberleşme ucumuzun e, ortadaki ucu da şu beyaz uçta kopuk ya da temas et, etmesi gerekiyor.
E, bu şekilde de olabilir. Mesela şu şekilde de bir fiş olabilir. Genelde bu şekilde büyük bir fiş klemenstir. E, şu şekilde de küçük bir fiş olabilir, jack olabilir. Bu şekilde de direkt motora bağlanabilir şu şekilde bir yerde. E, bu da aynı şekilde en baştaki uçları ölçüyorsunuz. sıfır ile beş volt arası bir değer okuyorsanız sıfır dört ya da sıfır beş volt arası bir değer okuyabiliyorsanız A C konumunda, D C konumunda pardon, doğru akım konumunda, bu küçük fiş de, doğru akım konumunda ölçmelisiniz. sıfır ile beş volt arası bir değer okuyorsanız eğer giriş voltajımız sağlam. Bu şekilde anakartın ölçümlerinde eğer bu şekilde bir voltaj alabiliyorsanız sağlam. iki yüz yirmi volttan bir besleme gerilimi al alamıyorsanız e, trafonun bağlantı kablolarını, klemenslerini kontrol edebiliyorsanız edebilirsiniz. O da gevşiyor bazen. E, onu da trafonun uçlarını da lehimleyebilirsiniz. O da bazen temas etmeyebilir. Buradan iki yüz yirmi volt çıkışı alıp alamıyorsanız bu da motorun çalışmamasına neden olacaktır. Ee, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.